Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rockstar Games'in sunmuş olacağı 11 Kasım'da çıkacak olan GTA Trilogy Remastered'a yakından bakacağız. Yani size elimden geldiğince nasıl bir oyun olduğunu anlatmaya çalışacağım. Yani şu an trailerını açacağım. Oradan bakıp ona göre yorum yapacağız.
Hello?
Öncelikle GTA San Andreas'tan aşina olduğumuz adam vardı.
I got a little job for you, pal.
Şuraya tekrar bakalım. Bakın eski kasvetinden yana yani eser kalmamış. Şu an yine hava olarak kasvet var ama yani güneşin açısı vesaire, yani o karakterleri güzel yapamamışlar. Onlar biraz kötü ama ortam olarak güzel.
I got a little job for you, pal.
Mesela GTA 3 herkes bilir, çok kasvetli bir oyun böyle. Çok karanlık. Şu anda da aynı havayı vermeye çalışmışlar ama tabii ki de yine hava bakımından güzelliği var. Bu arada oyunu Unreal Engine tarafından yapıyorlarmış.
They mess with me, they mess with the biggest boy in town.
Yani Vice City yine bildiğimiz gibi cıvıl cıvıl. Biraz renklerle oynanmış. Çimler falan. Devam var.
I'm glad to see things back the way they used to
Evet, CJ biraz daha renk tonları arttırılmış. Eller yapışık biliyorsunuz oyunda. Burada açmışlar elleri. Yani kıyafet böyle GTA San Andreas bilenler bilir. Böyle sanki giydirme, Barbie giydirme oyunundaki gibi yapılmış sanki. Yani ama bunda güzel. Ben beğendim yani. Bakın renkler, renk tonları çok iyi.
to be.
Size bir şey diyeyim mi? Bence eskisi daha güzel ya. Daha cıvıl cıvıl. Bakar mısınız buna? Evet. Umarım oyunun araba kullanış stili vesaire değişik değildir.
Well, that ought to put the coyote in the chicken coop, huh?
O çok iyiydi normalde.
Yeah! And if he's ratting us out, kill him.
Evet.
It's easy. Haven't you ever seen a movie?
Ya bu bilmiyorum, modlar böyle internette satılıyor ya 5-10 liraya. Sanki öyle modlar gibi yapılmış yani ya. Ben pek beğenemedim. Ya bir de 530 lira gibi fiyatı satılıyor yani.
You say it like it's a bad thing.
Çok saçma.
Shut up, Carl.
Evet yani pek bir fark yok aslında. Renklendirmelerle oynanmış. İşte oyuncu karakter biraz daha üstü başı normalleştirilmiş. Ya burada da aynı biraz. Ne bileyim. Bakacağız çıkış yaptığında artık ona göre konuşuruz.
Evet, neredeyse bütün yani oyun şeylerinde var. PlayStation 5, 4, Xbox One, Series S, X, işte Nintendo'ya geliyor. Yani güzel. PC'de tabii ki de olacak. Yani bakalım arkadaşlar, çıkışını dört gözle bekliyoruz artık. Nasıl olur, nasıl ilerler? Yani bakacağız. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olup bildirim çanını açıp beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.